Bugün burada Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel'in Kamu Yöneticiliği Kariyeri konulu konferansı için bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli valimizi öğrencilerimizle birlikte bu söyleşi konferans teklifimizi kabul ederek bizlerle birlikte oldukları için çok teşekkür ediyorum. Ünye İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olarak amacımız dünyada ve ülkemizde geçerli bilgi üretmek, bilimsel ufku geniş öğrencileri donanımlı olarak her türlü teorik ve uygulamalı bilgilere sahip olarak yetiştirmektir. Bugün iktisat, işletme, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümlerimizde yaklaşık 1000 lisans öğrencimiz ve 85'i aşkın yüksek lisans öğrencimiz öğrenim görmektedir. 4 profesörümüz, 12 doçentimiz, 9 doktor öğretim üyemiz, 3 öğretim görevlimiz ve 17 araştırma görevlimiz ile toplam 45 akademik personelimiz ve 18 idari personelimiz ile faaliyete, eğitim öğretim faaliyetine aksaksız düzenli olarak devam ediyoruz.
Ünye'de bizim İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz eski bir fakülte, daha epey bir geçmişi var, köklü bir fakülte. Burada yine yüksekokulumuz var. Az önce Sayın Dekanımız da ifade ettiler. 1000'in üzerinde öğrencimiz var. Türkiye'de olan hemen hemen her bölüm burada var. Kadromuz da her geçen gün güçleniyor. Bakın hocam kadroları ifade ettiler. Ben de buraya işte son 3-5 ay içinde 3 tane yeni profesör arkadaşımızı atamanın, doçent arkadaşlarımızı atamanın mutluluğunu yaşıyorum. Aynı şekilde yüksekokulumuz da öyle. Şimdi ben bugün asıl sözün sahibi Sayın Valimizi dinleyeceğiz. Çünkü siz gençler için hakikaten böyle belli noktaya gelmiş, kendini ispatlamış, Türkiye'de statü olarak yerini almış simaları dinlemek, onların bilgi birikiminden, tecrübelerinden faydalanmak çok güzel bir şey.
Sevgili gençler, basınımızın kıymetli mensupları, önce sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bilgi paylaşımı, sizlerle yaşadıklarımızı paylaşarak biraz sizlerin hedeflerinize ulaşmasında kolaylık sağlamak ve bu vesileyle bugün sizlerle beraberiz. 1970 Adana doğumluyum. Çocukluğum Çukurova'nın köyünde geçti. İlkokulu köyde okuduk.
Adana Tepebağ Ortaokulu ve Adana Erkek Lisesi'nden sonra zaten lisede siyasal bilgiler okumak istiyordum ve tercihimizi İstanbul Siyasal'dan yana yaptık. Orada kamu eğitimi bölümünü bitirdik. Yüksek lisansımızı da orada yaptık. Kaymakamlık mesleği idealimizdi liseden beri ve sınavına girerek 1994 yılında kaymakam adaylığı süresi var. 3 yıl boyunca Mülki İdare Amirliği hizmetlerine girmiş olduk. 1997 yılında da ilk böyle kurayı çekerek Ankara'nın Güdül ilçesinde asaleten göreve başladık. Ondan sonra işte Gümüşhane'de, Kırklareli'nde, Şanlıurfa'da, Trabzon'da, yine Konya'da, Balıkesir'de, İstanbul'da 6 ay Kadıköy Kaymakamlığı'ndan sonra Tunceli Valiliği yaklaşık 20 ayı da geçti. Ordu Valiliği olarak görev yapıyoruz. Tabii önce şunu söyleyeyim. Biz demek en önemlisi, milli takım ruhu en önemlisi. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin bütün birimleriyle görev yapmış olduğumuz yerlerde hem kaymakamlık döneminde hem valilik döneminde üniversitesiyle, başsavcımızla, ağır ceza başkanımızla, belediye başkanlarımızla, emniyetimizle, jandarmamızla, MİT'imizle, devletimizin bütün kurumlarıyla, eğitimiyle, sağlığıyla, bütün birimleriyle birlik ve beraberlik içerisinde yine oranın STK'larıyla, değerleriyle milli takım ruhunu oluşturarak bir şeyler yapmaya çalıştık. Burada sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Hedefinizi belirledikten sonra o doğrultuda çalışın. Öğrencilik yıllarında, üniversite yıllarında biz de diyorduk ya acaba nasıl kazanabilecek miyiz? İşte oraya girebilecek miyiz? Başarılı olabilecek miyiz? Hedef arkadaşlar ya, çalışınca inanın Rabbim de yardım edince her şey oluyor. Yeter ki siz isteyin. Ama şunu da bir amcanız, bir abiniz olarak söylüyorum. Hangi mesleği yaparsanız yapın, severek yapın, isteyerek yapın. O işten mutlu olun. İşin sırrı bu, mutlu olmak.
Bugün dahi ilk mesleğe girdiğimiz andaki o heyecan var üzerimizde. Ya da bir çocuk işte beyninde tümör var, tedavisi lazım. Devletimizin imkanları var bunlar. Hayırsever dostlarımızın imkanları. Onu alıp götürüp uçağa bindirip sağlık teşkilatımızla, arkadaşlarımızla birlikte ameliyatını yaptırmak, tedavisini yaptırmak ve karşınızda sağlığına kavuşmuş olarak görmek mutluluk. O yüzden burada farklı meslek sahipleri var. Tüm arkadaşlarımızın hakikaten kendine özel yapmış olduğu güzel işler var. Ama tekrar ediyorum, hangi işi yaparsanız yapın, mutlu olun ve o işten heyecan duyun ve severek yapın, isteyerek yapın. Şimdi ben size meslek hayatımız boyunca birkaç yerden örnek vereceğiz. Aklınızda kalması açısından. Hani birkaç da böyle fotoğraf seçtim telefonumdan. Arkadaşlar dedim ki onları yükleyin. Biraz böyle şöyle bir bakalım yani ne olmuş. Geçmişe fazla geçmeyeceğiz. Çünkü kaymakamlık yaptığımız yerler çok güzel anılar biriktirdik. Ve 10 yıl önce, 15 yıl önce, 20 yıl önce görev yaptığınız yerlerde hala dostluklar baki ise o yetiyor. Gerisi boş arkadaşlar. Hem İçişleri Bakanımıza hem askerimize, jandarmamıza ve emniyetimize ben milletim adına, devletin adına teşekkür ediyorum.